Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Örgü kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yine tığ işi bir model çalışıyoruz. Şöyle tığım benim her zamanki tığımdan kalın arkadaşlar. 3 numara tığ kullanacağım. İpim de şöyle simli bir ip. Model anlatımı için benim için yeterli. Modelimi istediğiniz her türlü tığ işi örgünüzde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimize başlamadan önce ben size küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaştığım modellerden anında haberdar olursunuz. Videolarıma yorum, beğeni yaparak da kanalımın ilerlemesi adına bana destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi ben burada önce bir tane kilit zinciri yaptım. Ardından 6 tane zincir çektim arkadaşlar. Modelimi ben su taşı üzerine kuracağım. Şöyle ufak bir yuva yaptıktan sonra şöyle hem ipimi ilerleteceğim arkadaşlar hem modelimi kuracağım. Zincirimden sonra bu yapmış olduğum halkanın içine giriyorum. Şöyle bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir tane daha ikili trabzan. Devam ediyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincir çektim. İpimi ilerletiyorum arkadaşlar. Bakın. Yine buradan 3 tane daha ikili trabzan çalışacağım. Buraya bir su taşı yapmış olacağım arkadaşlar. İpimi şöyle ilerlete ilerlete gidiyorum. En son kaldığı zaman da şuradan ipinizi kesebilirsiniz. Şimdi su taşımı hazırladım. Modelimi döndürdüm. Dönüşte 4 tane zincir çekiyorum ve burada yapmış olduğum yuvaya giriyorum. Buradan yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Arada 2 zincir yine ve bu boşluğa giriyorum. Buradan tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Su taşı üzerine su taşı yaptık. Bu şekilde devam edeceğim. Dediğim gibi su taşı üzerine kuracağım ben modelimi arkadaşlar. Döndüm. 4 tane zincirimi çektim. Ve yine bu üçgenimin içine su taşının ortasındaki boşluğa 3 tane trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincir çekiyorum. Ve yine 3 tane daha burada ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yapmak istediğiniz modele göre su taşlarınızı ilerleteceksiniz arkadaşlar ve ondan sonra modele şu kenardaki 4 zincirlik boşluklara kuracağız. Ben şimdi model anlatımına yetecek kadar biraz daha bu şekilde su taşımı ilerleteyim ve ondan sonra devam edelim.
Şimdi arkadaşlar bakın ben şöyle toplamda üst üste 2, 4, 6, 8 ve 10 tane su taşımı hazırladım ve şimdi artık modelimize geçeceğiz. Modelimi şuradaki zincir boşluğundan kurmaya başlayacağım arkadaşlar. O yüzden buradan sık iğnelerle oradaki zincirime kadar, yani köşe zincirime kadar sık iğne yaparak ilerleyeceğim arkadaşlar. Buradan bir tane yapalım. Her trabzan tepesinden bir tane ve üçgenimize kadar, yani şuradaki zincir boşluğumuza kadar geldik. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Buradaki yuvaya giriyorum. Buraya önce 1, sonra 2, sonra 3 tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincir çekiyorum ve yine aynı boşluktan, zincir boşluğundan bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Yani yan yana 3 tane sıralı trabzan. Şimdi burada bir tane yaprak oluşturacağız arkadaşlar. O yüzden 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığım ipimi bir defa doladım. Burada yapmış olduğum trabzanın şu 2 tane ilmeğine giriyorum. Önce bir, sonra 2 ilmeğini alıp yarım bırakıyorum. 2 tane ilmeğim var tığımda. Bir defa daha doladım tığıma ipimi. Yine 1 ve 2. Yarım bırakıyorum. Tekrar aynı işlemi 3. defa daha tekrarlıyorum. 4 tane tığımda ilmeğim var. 4'ünü bir kapatıyorum. Şimdi bir sonraki yine o 6 zincirlik boşluğa giriyorum. Yaprağımı sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane tekrar zincir çekiyorum. Buradaki, yani bir sonraki 4 zincirlik boşluğuma giriyorum. Burada yine 3 tane yan yana trabzan yapıyorum. Arasında 2 zincir çekiyorum ve buraya da bir tane yine su taşı oluşturmuş oluyorum. Modelimiz çok şık arkadaşlar. Emin olun ilerletilmiş halini görünce çok beğeneceksiniz ve eminim hemen örmeye başlayacaksınız. Şimdi buradaki su taşımı da yaptım. Yine 4 tane zincirimi çektim. Bir defa tığım ipimi doladım. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Yaprak işlemi arkadaşlar. 1 ve ikili ilmek. Tığım ipimi doladım.
Tekrar 1, ikili ilmek. 3 tane ilmeğim oldu tığımda. Üçüncü yarım trabzanımı da yaptım. Tek seferde kapattım. Zincir çekmiyorum. Hemen buradaki 4 zincirlik boşluğuma sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine tekrarında çektim. Ve şimdi bakın en sonunda bir tane daha 4 zincirlik boşluğumuz var. Hemen o zincir boşluğuna giriyorum. Burada kenarda 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincirimi çektim. 1, 2, 3 tane daha trabzanımı yaptım. Buranın da su taşını oluşturdum. Şöyle bir bakalım. Bakın şimdilik böyle bir şeklimiz oldu. Dediğim gibi şimdilik model ilerledikçe kendini gösterebilecek bir model. Şu anda hiçbir şey anlamamanız gayet normal. Şimdi modelimizi tekrar döndürdük. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığım ipime doladım. Su taşına girdim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir. Yine aynı şekilde 3 tane daha trabzanımı yapıyorum. Kenarda yine bir tane bakın su taşı oluşturmuş olduk. Bu kenarlar, şu ortalar su taşı şeklinde devam edecek. Onu da ben küçük bir ayrıntı olarak size geçeyim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Bir defa doladım. Yine bakın su taşının en sonki trabzanının 2 ilmeğini girdim. 1, 2. Aynı işlemi tekrar ediyorum. 1, 2. Tekrar ediyorum. 1, 2. 4 tane yine tığımda ilmeğim var. Tek seferde kapattım. Şimdi burada bakın bir alt sırada bu yaprağımızı şurada su taşının içine yani 4 zincirlik boşluğa sabitlemiştik. Şimdi bunu da bir yere sabitlememiz gerekecek. Nereye sabitleyeceğiz arkadaşlar? Altta 5 tane zincir çektik bakın. Su taşına geçerken. Hemen o 5 tane zincirin ortasındaki 3. zincire giriyorum. Bir tane şöyle sık iğne yapıyorum ve sabitledim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı ipime doladım. Hemen bu ortaya gidiyorum. Nereye? Bakın hemen yaprağa geçtim. Yaprakla işim yok. Hemen ortadaki su taşına geçtim. Ne demiştim? Su taşları bu şekilde olduğu gibi ilerleyecek demiştim. 2 tane zincir ve yine su taşı.
Şöyle bir görüntümüz oldu. Çok şık arkadaşlar. Gerçekten modeli ördükçe öresiniz gelecek. Çok şık, çok güzel duran bir model. 4 tane zincirimi çektim. Bir kere doladım. Aynı işlemi yapıyorum. Bakın şuradaki iki ilmek. 1, 2. İkinci trabzanımı yapıyorum. Zincirle beraber 3. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Ve kapatıyorum. Bir yere sabitlemem lazım. Nereye sabitliyorum? Hemen bu 5 zincirlik. Ben biraz sıkı çekmişim zincirlerimi yine. 5 zincirlik. Şuradaki yolumuzun 3. zincirine. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen bakın bu yaprakla artık işim yok. İşim buradaki su taşıyla. Buradan yine toplamda 5 adet, pardon, özür dilerim, 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Ve yine buradan 3 tane daha ikili trabzan. Şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi modeli tekrar döndüreceğim. 1, 2, 3, 4 zincir. Dönüşlerde 4 zincir çekiyorum arkadaşlar. Su taşı aralarında ise 2 tane, ikişer tane. Şimdi yine devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Yaprak yapacağım arkadaşlar. Şuradaki iki ilmeğe giriyorum. Tığınızı ne kadar, yani eliniz sıkıysa arkadaşlar, tığınızı ne kadar büyük tutarsanız, tabi abartmamak şartıyla modeliniz o kadar daha düzgün ve dökümlü duruyor. Özellikle yazlık örgülerinizde, baharlık örgülerinizde bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela benim bakın ipim ince ama tığımı kalın tuttuğum için modelim ne kadar şöyle dökümlü duruyor farkındaysanız. Bakın şimdi yine yaprak yaptık. Burada bu sefer artık yine zincirimiz var bir alt sıra gibi. Hemen üçüncüye giriyorum. Sık iğneyle sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyorduk? Yaprağa bakın. Yaprağı es geçiyorum. Yaprakla işim yok artık. Hemen bu ortadaki su taşına geçiyorum. Dediğim gibi su taşları da artık bu şekilde kendi kendine tekrar edecek. Modelimiz de arkadaşlar artık anladınız. Modelimiz aslında sadece bir sıradan oluşan bir model. Yalnız tek farkı, şöyle bir bakalım modelimize.
Yalnız tek farkı arkadaşlar, şurada yaprağımızı zincirimiz olmadığı için şurada yaptığımız zincirleri burada başladığımız için buradaki zincir boşluğuna sabitliyoruz. Ondan sonraki sıralarda ise sürekli yaprağımızı 5 zincirlik boşluğun üçüncüsüne. Ondan sonra 5 zincir ve ortadaki su taşı. Bu şekilde modeli tekrar ede ede bitiriyoruz. Dediğim gibi model tek sıralık bir model. Gördüğünüz gibi bu ipte de gayet güzel, hoş durdu. Tığımı da biraz büyük tuttuğum için çok dökümlü duruyor arkadaşlar. Tabii ki yine böyle büyük bir tığla ben bu modeli hazırladım. Aynı bu tığ kullandım arkadaşlar. Alize'nin ipinde de bu tığı kullandım. Biraz daha modelim gerçekten güzel durdu. Yani böyle sıkıysa eliniz, tığınızı kalın tutarak bu şekilde dökümlü baharlarınıza, yani baharlıklarınıza uygun modeller yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi modelim böyle tek sıradan oluşan ama bir o kadar da şık duran bir model arkadaşlar. Önü arkası da yok. Dediğim gibi her sırada model kurduğumuz için hiçbir tarafı, yani iki tarafında kullanabilirsiniz. İki tarafında da düzü tersi yok. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Bir yorum, bir beğeni lütfen unutmayın. Hoşça kalın.